Hepinize merhaba arkadaşlar. YUMER TORZEN kanalına tekrardan hoş geldiniz. Galatasaray iki bin altı iki bin yedi Şampiyonlar Ligi e, videosunun ikinci partında tekrardan sizlerle birlikteyiz. Bugün grup maçlarının son üçünü oynayacağız. Şu an grupta üçüncüyüz, yanlış olmasın.
Evet, tekrardan göstereyim sizlere unutanlar için.
dört puanımız var. E, dört puanımız var. Bakalım Liverpool Ali Sami Yen'e geliyor. İçeride taraftarımızın önünde baskı kurup bu maçtan en az bir puan almak istiyoruz.
İyi bir sonuç almak istiyoruz. Evet.
Bakalım bakalım maç bize neler gösterecek.
Eğer yenilirsek gerçekten bizim için işler biraz sıkıntıya girer.
Çok çok sıkıntı olacak. Hadi bakalım. Hadi bakalım.
Hadi bakalım çocuklar, yüzümüzü kadar çıkarmayın. Bu arada kadro bozulmuş. O yüzden bir çık gir yapacağız. Burayı keseceğim. Kadrodaki aksaklığı giderdik. Tekrardan bakalım, yine de bir sıkıntı olmasın. Evet. Ümit Karan yerine Necati ile başlıyoruz. Çünkü geçen maç Anfield'da gördük ki Ümit Karan gerçekten çok zayıf kaldı. Necati'nin iyi işler yapacağına inanıyoruz. Ve hazırsanız zorlu doksan dakika bizim için başlıyor. Başarılar Cimbom'um artık.
Cim bom bom.
Şu maçı en azından bir yenerek. Bu arada hızlı mı başlıyoruz? Olmadı. Şu maçı yenerek gruptan çıkma iddiamızı sürdürmek istiyoruz.
Olmadı.
İlk kayıt. Degen.
Bas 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 bas.
Degen. Kaleci Pepe Reina var bu sefer. Umuyoruz Cavalieri'nin daha altında bir performans sergiler kendisi.
Umuyoruz.
Hasan, Mehmet, Sasa Ilic. Hasan. Ooo ne?
Evet. Hakem de tarafını belli ettiğine göre.
İlginç. Evet. Emre. Necati. Sasa Ilic'in önüne. İlic karşı karşı. İlic yap bunu oğlum. İlic yap bunu oğlum. Direğin yanından dışarıda. Sasa Ilic.
İnanılmaz.
Sasa Ilic. Topun ayağına geldiğinde gol dedik ama olmadı.
Nasıl?
Yalamış dedik adeta.
Ya bir daha zıbanırım abi. R iki M iki kesmem bak. Bak söylüyorum. Direkt sonuna kadar basacağım.
Aynısını David'le ben yapmıştım işte.
Sonuna kadar basacağım ya. Ters ters ters.
Necati. Necati. Hasan'ı gör. Akıl yani.
Havadan atacaktım.
Yani Necati'de o teknik var mı sence?
Ben olsun atarım.
Hasan. Şimdi Hasan Şaş'ın önünde. Hasan iyi sıyrıldı. Hasan kaleye baktı. Hasan çok sert bir şut, kaleci Pepe Reina. Hasan Şaş. İyi vurdu. Ama olmadı. Şimdi Sasa Ilic. Ortaları iyi kullanan bir isim. Orta Hasan bir direğin yanından dışarıda.
Hasan. Arka direkte biri olsa dokunacak, içeriye bırakacak ya.
Gel. İnanılmaz. Pozisyonları bol kesinde harcıyoruz.
Harcıyoruz.
Umarız aramayız. Umarız bu pozisyonları aramayız. Bir kayda doğru.
Yani şimdi futbolun değişmeyen bir kuralı vardır. Atamayana atarlar.
Atamayana atarlar. Baskıyı bırakmayalım çocuklar. Baskıyı bırakmayalım.
Ya Mehmet.
Baskı sonuç verdi.
Mehmet de iyi basıyor ha.
Mehmet, Arda. Arda ön direkte Necati'ye. Hasan Şaş'a geldi. Olmadı. Arda'ya hadi oğlum. Arda Hasan'ın önünde. Hasan yap bu.
Hasan vur vur.
Hasan, Hasan.
Oo.
Yalnız şu hareketi gördünüz mü?
Çok iyi esnedi.
Hasan önce bir vücut çalımı attı.
Şu hareketi yaptı.
Yıldızlı defansı ve kaleciye. Kaptan, kaptan golü getirdi.
Tekrar izleyelim.
Arda.
<laughs> Harbi.
Defansın büyük hatası.
Bak bak harekete bak.
Hasan. Hasan. Bir kaleci edasıyla ve topu sadece oraya ağlara bırakmak kaldı. Teşekkürler kaptan.
Bundan sonra halı sahada bunu yapıyoruz.
Halı sahalarda birebir de kaldığı zaman şunu yapın, defans yatacaktır büyük ihtimal. Ve ilk yarının sonunda gelmesi golü bizim için çok önemli oldu. Moralli gideceğiz. Rigobert Song. Sabri. Hasan koşuyor önünde. O Mehmet Topal'a kadar gördü. Hiç gerek yoktu aslında. İlk yarı bitmeden gol yemeyelim. Yugoslav faulü geldi, güzel.
Kırmızı kart olmaz umarım.
Bravo. <laughs> Bravo. Bravo. Mehmet Topal orada ne gidiyor?
<laughs> Orta saha. Ona da kırmızı vermezsin ya.
Bravo. Her şey istediğimiz gibi giderken e, yetmedi. Chelsea ile de savaştık. <laughs>
Aynen öyle.
Biz bunların hepsiyle savaştık. İçin, için garibi içeriyle de savaştık. O daha da tehlikeli.
Emiliano Insua. Dikkat edelim. Dirkay.
Bir de gol yiyelim.
<laughs> Ya orada da kaymazsın be kanka. Hiçbir şey yok ya. <laughs> Arda.
Olsun çocuklar. on kişi yapacağız.
Arda. Bir çalım Arda'dan. Arda geçindi arkadaşlarını içeriye. Arda iyi de bir orta. Necati'ye. Necati vuramadı. Ayhan Omoto yok tabi orada. Eksiyiz çünkü ama Sasa Ilic. <laughs> İnanılmaz. Soyunma odasında çok moralsiz gidiyoruz şu anda. Yenilmeyelim en azından. En azından yenilmeyelim.
on kişi on bir kişi fark etmez.
<laughs> Ayhan. Karam arkasına Gerrard'ı koşturuyor. Necati'yi gördü. Necmettin. Buradan Necmettin bizi izliyorsa ona da selam olsun. Necati arkasına Karam var. Hala Karam var orada. Karam. Karam, Karam.
Penaltı.
Karam. İnanılmaz. Gerçekten diyecek kelime bulamıyorum şu anda.
Evet, Premier Lig lobisine görüyorsunuz.
İş başında. Carrasco solak belki çekip Robben kesmeleri atar genç yetenek bilemiyoruz.
<laughs> Robben kesmesi.
Dikkat edelim o şu duran toptan gol yemeyelim. Ortada tehlikeli nokta. iki bir.
İnanılmaz.
Hasan. Moraller tamamen yerle bir oldu şu anda. Tekrar Hasan. Jamie Carragher. Hasan kesemedi. Karus, Karuska kesti. Karuska Hasan'ın önüne. Hasan ceza sahasında. Hasan dokudu da. Hasan, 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 Hasan.
Hana gol! Aşırdı bu sefer. Bu sefer aşırttı.
Kaptan. Kaptan.
Karuska genç yetenek nefis gördü.
Harbi aşırttı bu arada.
Harbi aşırttım bu arada. Hasan nefis kaptan. Kaptan iki iki. Galatasaray öyle kolay pes etmez. Galatasaray on kişi de olsa mücadelesini her zaman gösterir işte.
İşte burada çok iyi bir pres.
Dinamizm Karuska'dan. Nefis de gördü Hasan abisini.
Pas.
Hasan abisine sadece dokunmak kaldı.
Bir de tık yapıyor.
Teşekkürler Hasan abi.
Hasan abi.
<laughs> Dakikalar altmış beş. Hala süremiz var. Hala süremiz var. Biraz geriye yaslanıp kontra atakları ararsak neden olmasın ya da böyle hata kovalarsak. Hasan.
Genç takımız.
Karuska. Karuska. Hasan aktaramadı ama Karuska'nın presi sürüyor. İşte istediğimiz dinamizm bu. İşte istediğimiz dinamizm bu. Ayhan. Ayhan. Karuska. Gerçekten Karuska.
Ya.
Dinamizm kattı.
Eyvah.
Dikkat edelim. Song neredesin oğlum? Song neredesin oğlum? Bomboş Steven Gerrard altta geldi. Bravo oğlum sana. Bravo oğlum sana Arda. Arda nefis dokunmuş.
Arda.
Hayatımızı kurtarmış adeta. Şimdi biraz daha Ayhan Omoto'yu alalım oyuna.
Aman diye.
Hasan. Hasan bir yine oldu nefis bir fake. Hasan. Hasan. Hasan tacı aldı. Bravo.
Bravo.
Topu ileri taşıdı Ayhan Omoto. Karuska'nın önüne. Karuska. Ortada Hasan Kabze var. Karuska. Hasan Kabze'ye doğru. Sasa Ilic. Sasa Ilic.
Gol!
Sasa İlic.
Saşa Ya bu kuşları hep yapıyor ya.
Sasa İlic.
Bu kuşları hep yapıyor ya.
Geldi.
on kişi iki birden döndük, üç ikiye döndük ya.
Geldi. üç iki. Pes etmedik. Sasa İlic.
İnanılmaz.
Bravo oğlum. Hasan Kabze zıpladı bıraktı topu. Defanslı oyuncu ona yöneldi ama. Ama Ayhan Omoto'nun da hakkını verelim, oyuna girdi. Açtı hemen oyunu Karuska'ya.
Ya Fatih Hocam'ın hamleleri gerçekten.
Evet. Bu arada Karuska iki asist oldu oyuna girer girmez.
Karuska girdiği gibi iki asist.
Evet. Ama defans da kendi kalesi atmış olabilir. Onu tam kesemedim.
Sasa İlic'in golü ya.
Evet Sasa İlic bravo oğlum. Şampiyonlar Ligi'nde dolu dizgin devam ediyoruz. Şimdi on beş dakika savunma istiyorum sizden.
Haydi çocuklar.
Akuliani. Daniel Egen.
Çok fazla ileride basmayalım. Orta sahayı tutalım.
Egen. Akuliani.
Pas, pas, pas kanallarını kapatalım.
Ama şu an üstümüze gelmişler. Hazır da almışlar bir tane daha.
<laughs> on kişi arkada boşluk bıraktılar.
Steven Gerrard. Galatasaray savunma yapmaz yaptırır. Stefan Thomas. Sasa İlic. Hasan Kabze kaçıyor. Şimdi onun önünde offside yok. Hasan. Hasan gidiyor. Hasan. Hasan Şaş'ı bekledi. Şimdi ona doğru. Hasan Şaş. Kale boş. Olmadı. Olmadı. Stefan Thomas aman diyelim Dirk Kuyt. Dirk Kuyt. Mondragon. Sok yetişiyor daha. Sok. Atamayan atarlar. İnanılmaz. Albert Riera. Gerçekten atamayan atarlar oldu.
Gerçekten inanılmaz.
Şans anı Mondragon'un ayağından sekip onun önünde kaldı. Nasıl oldu anlamadım. İnanılmaz gerçekten. Karuska. Hasan. Hasan Kabze. Orada bir anlaşmazlık. Hiç, hiç sıkıntı yok.
Hadi ya. Bitir hoca.
Hasan Şaş. Hasan. Arkasında Mascherano. Hasan gidiyor. Hasan gidiyor. Kaleye baktı. Uzak mesafe. Kötü oldu Hasan.
Sen hat-trick yapabilirdi.
Kap kaptan kötü oldu.
Fırsatlar ayağına geldi.
Evet. altı üç verdi. Aslında Karam indirirse. Karam indiremedi. Karam, ama bak buna penaltı vermedin biz aynı pozisyon. Ayhan Moto çok doğru bir itiraz. İşte bu oğlum ya. Hakeme tepkisini koydu. Hasan Kabze aldı. Hasan iyi de döndü. Hasan bir daha döndü. Hasan'ı gördü. Hasan'ı gördü. Offside yok. Hasan'ı gördü. Offside yok. Hasan'ı gördü. Gitsene. <laughs> Sasa Ilic. Sasa Ilic geçti Pepe.
Bir tane daha koysam kaleci alacaktı ya.
<laughs> Bence koşabilirdin. Çok uzaktı ya.
Neyim açılıyordu ya. Ben direkt doksana çakar diye vurdum.
İnanılmaz. <laughs> Yok böyle bir maç.
Harbiden yok böyle bir maç.
Yok böyle bir maç.
P S V kazanmış.
sekiz altı beş P S V'yi yenmemiz lazım. Ama şu an önce bir Bordo maçımız var. Önce Bordo'ya konsantre olmamız lazım. Yalvarıyorum size çocuklar. <laughs> Ve işte maçımız başlıyor.
Ulan Ümit Karan çıkarsa olur.
Fransa'da yendik. Neden burada yenemeyelim? Başarılar Cimbom'um. Arda.
Ver.
Sasa Ilic. Sever buraları, sever buraları Sasa. Sasa Ilic! <laughs> Sasa Ilic.
Sasa İlic.
Nefis kesti.
Sen keseceksin.
Nefis kesti Sasa.
Şu bak şu.
Sasa Ilic. Karam'ın da hakkını verelim. İyi taşıdı topu. Golle başladık. Golle başladık. Bravo çocuklar. Sasa yalnız çok iyi kesmiş.
İbreyi nasıl doldurdum ama?
<laughs> Sasa. Harika bir gol. Harika bir gol.
Harika.
bir sıfır önde başladık maça. Umuyoruz maçın devamı gelir.
Mert Noble'den sonra Sa- Sasa Ilic yine takımı taşımaya devam ediyor.
Evet.
Beşinci gol oldu. Yok dört de olabilir.
Necati. Kamanagi, Placente, Plasil, Sabriye. Çok hızlı Plasil'e göre Sabri çarptı topun kendisine. Mondragon direkt dibinde.
Mondragon.
İyi kurtardı.
Aman yarabbel alemin. Dikkat edelim.
Ümit Karan.
İliç'e at. İliç'e.
Şimdi Sasa Ilic nefis bir top.
İliç'e.
Sasa Ilic ceza sahasında sever bu topu. Sasa Ilic vurdu kalecinin üstüne. Olmadı.
Kesebilirdik ama.
İkiyi bir bulsak rahatlayacağız aslında. Arda, Orta.
Ümit vur lan şunu. Ah Thomas.
Stefan Thomas. Bir kafa kaleci.
Thomas. Ah!
Nefis çıkardı. Arda. Necmettin ceza sahası dışına açıldı. Arda kendi gidiyor. Arda bir şut fake. Arda sağdan Arda soldan geçti. Stefan Thomas. Mehmet. Ayhan. Necmettin. Ümit Karan var aslında hemen paralelinde. Necati kendi gitti. Çevirdi olmadı.
Arda'nın ortası önde Necati'ye doğru. Necati bir kafa, kaleci çizgide müdahale.
Ya gerçekten <laughs> iki kişiyiz ceza sahası içinde.
Bir türlü ikinci golü bulamıyoruz. <laughs> Aynen. Şimdi arkadaki Stefan Thomas'a doğru. Hayır, yine Necati'ye. Olmadı.
Vur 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 vur.
Arda.
Şimdi şimdi şimdi.
Arda iyi kontrol. Arda bir vuruş, bir korner daha. Ayhan Omoto indirir o topu. İndirdiği yerde kimse yok. Mehmet Topal kesti. Necati'ye iyi bir vücut çalımı. Ümit Karan araya kaçtı şimdi ona. Ümit kaleye bir şut. Ümit Karan'ın çıkma vakti gelmiş.
Ümit'in kalemini kırdım. Daha da oynatmayalım. Rezervleri alacağız birazdan. Flo şey, Florya'da çalışmaya devam eder artık.
Şabani onunla girecek. Ümit.
O zaman bir tarihe geç bakayım.
Necati yukarıda. Ümit kaleci. Hocam beni çıkarma dercesine bir vuruş ama çok geç.
Ama çok geç. Çok geç. Fatih Hocam artık kulübe yumrukluyordu en son.
Evet. Arda orta.
Sabri. Hasan.
Hasan Kabze gelme. Mehmet Topal alır mı?
Vur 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 vur.
Mehmet. Kötü bir şut. Ama orada bir anlaşmazlık, bir şeyler oluyor. Oyun bir akıyor.
Oyun bir golü yedirecek bize.
Oyun bir akıyor. Oyun gerçekten bir aktı orada yani.
Ya, inanılmaz. Gerçekten inanılmaz. Şunu dökmeden bir yersek.
Hasan Kabze biraz hızlı bir topun için ama Sasa Ilic'e saldı. Ayhan Omoto'yu görür mü peki? Ayhan Omoto'yu gördü. Ayhan Omoto. Çapraz bir vuruş kaleci. Bugün gerçekten gol izni vermiyor. Karuska koşuyor. Taç bizim. Planios pas atacak arkadaşı yok. Şu an Sabri hemen değerlendirdi bunu. Necati ile oynadı. Bıraktı Ayhan'a, çok akıllıca. Ayhan geldi.
Ya bırak lan.
Ayhan geldi, inanılmaz. Ayhan geldi, inanılmaz. Karam aldı.
Sen var ya hakem hakem değilsin.
Karam. Hasan Kabze'ye. Hasan Kabze Necati önünde.
Necati gol.
Necati. <laughs> Necati. Necati.
Tek, tek top oynayacaksın ama.
Nefis bir gol. Oynayacak. Karam'dan Hasan'a. Hasan'dan Necati'ye. Nefis bitirdi bu ikili.
Hakeme cevabı Necati verdi.
Evet. Necmettin selam olsun kardeşim. İşte Karam'la başlayan atak. Çapraza iki oyuncu üstüne çekti. Hasan'a boşluk açıldı. Hasan da kendisine açılan boşluğa Necati gelmişti. Onu oynadı ve Necati nefis bir kafa vuruşu. iki bir, aman diyelim çocuklar, hataya şu an yer yok. Alu diğer oyunda. Son on dakika.
Uzadı adeta.
Şimdi Ayhan Omoto'ya. Ayhan Omoto'dan bitirdi maçı.
Oh be.
Teşekkürler hakem. Teşekkürler hakem.
Kazandık.
Ve berabere kalmışlar. İşler değişir.
Bir anda ikinciliğe çıktık.
İşler değişir. P S V'yi P S V'yi yine yenmemiz lazım.
Ama yine de yenmemiz lazım. Ya bizim için bir şey değişmiyor.
Ya gerçekten <laughs>
Ya lider çıkacağız <laughs> ya da eğleneceğiz.
ya da ya da eğleneceğiz, U E F A'dan devam edeceğiz yolumuza. Haydi çocuklar.
Haydi çocuklar.
Ka- kadroyu açsana be. Yani şu Ümit Karan'ı bir al, gözünü seveyim ya.
Ümit Karan'ı al dediler. Son maç. Grubun son maçı. Belki de Şampiyonlar Ligi'ndeki bu son maçımız. Ama Galatasaray gibi çıkalım. Galatasaray gibi oynayalım ve deplasmandaki Hollanda'daki yaklaşık üç bin taraftara bilet paralarının hakkını verelim. otuz milyon Galatasaraylı'yı mutlu edelim. Haydi çocuklar. Sasa Ilic baskıyla başladık yine. Sabri iyi kesti. Sabri gidiyor. Sasha'yı gördü. Sasha ceza sahasında golle başlasak ne güzel olur. Sasha, Sasha, Sasha.
Gol! Sasha gerçekten gol krallığını oynuyor.
Sasa Ilic. Sasa Ilic.
Ya bu adam gerçekten saf skorer. Doğuştan skorer.
Necati'nin açtığı boşlukta ama Sabri'nin hakkını veriyor. Çok iyi kesti topu. Çok iyi sezdi pozisyonu. İşte pozisyon bilgisi böyle bir şey.
Gerçekten.
Lazovic. P S V şu an biraz daha, çünkü berabere bile kalsa Liverpool kendileri eğleniyor. Bu onların aleyhine bir durum. Çok açık verecekler. Bu açıkları iyi değerlendirirsek.
Zaten dikkat ederseniz hemen risk almaya başladılar.
Evet.
Arkada şimdi
Bakın Sabri, yukarıda Hasan Şaş var. Hasan Şaş'ın önüne. Ceza sahasında Hasan.
arkada Necati var.
Hasan. Hasan. Necati diyorum.
Neyse.
Olmadı.
Neyse.
Kasıyor. Bu boşlukları iyi değerlendirirsek bir şey de olur Sabri. Sabri. <laughs> İşte bu boşluklardan bahsediyorum.
Ona atmamıştım ben.
Bir sürü boşluk veriyorlar. Daha da verecekler. Sasa Ilic tek başına iyi vurur. Sasha.
Ne yaptı?
Ne yaptı Sasha? Sasha.
<laughs> Yanlışlıkla yine şut fake yaptım.
İnanılmaz. Yatırdı kaldırdı. Açıyı da buldu, olmadı Ayhan. Nefis bir topuk pası Sabri. Korner mi? Korner. Ayhan Omoto ne yaptı öyle?
Ya yok mu başka biri içeride ya? Arda'ya orta açıyoruz.
Hasan'ın ortası Necati'ye gelmedi.
Necati'ye.
Song. Bir kafa. Arda kötü kontrol. Kötü kontrol gençliğine veriyorum. Song iyi kesti. Emre de indirdi hemen. Arda Necati ile oynadı. Necati sever böyle topları. Necati. Necati. Necati direkten.
Aa!
Direkten dışarıda nasıl kesti Necati?
Harbi iyi kesti. Topu gördünüz böyle.
Necati nasıl kesti? Mendes. Yine presimiz var. Çıkarmıyoruz onları oradan. Terse döndüler. Farfan'a doğru Song indirdi. Necati. Hasan Şaş'ın bomboş. Hasan Şaş bomboş. Kaptan gidiyor. Kaptan gidiyor. Kaptan girdi topun dibine, direkten dışarıda.
Bir direkt daha.
Ama son anda bir müdahale gelmiş.
İnanılmaz ya.
Hasan ortası. Arda vur, Arda olmadı. Hasan Sabri'ye çevirdi. Sabri. Sabri. Necati'ye gelmedi, top bizde. Hiç sıkıntı yok. Mehmet topu aldı. Önünde Hasan var. Sasa Ilic'le oynadı. Lazovic çok hızlı bir isim. Lazovic. Lazovic ikiye bir kaldık sanki biraz. Lazovic. Lazovic orta. Sabri. Mondragon.
Mondragon.
Ola Toivonen.
Turu getirdi belki de.
İnanılmaz. Hadi şu kornerde uzaklaştıralım.
Mondragon. Şu korneri uzaklaştıralım. Ve üç oyuncu değişikliğiyle kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şu dakikada bir ikinci gol çok tatlı olur. Arda'nın ortası. Stefan Thomas'ın artık biraz yükselsin vursun oğlum. Karuska sever sol ayak. Karuska kalecisi Thomas gol.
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 Offside mı?
Offside flag is up.
İnanılmaz ya, inanılmaz.
İnanılmaz. Şanssız bir an.
İnanılmaz.
Aman Song neredesin? Dön yerine. Hasan Kabze'de döndü. Aman diyelim. Cucak bomboş orta tek. Farfan dışarı buldu.
Maç bitti.
<laughs> Maç bitti. Tur atlıyoruz. Tur atlıyoruz.
Gruptan çıkmayı zor da olsa başardık.
Son on altıdayız. Son on altıdayız.
Ama Sasa Ilic gerçekten sahaya karakter koydu.
Sasa Ilic gerçekten büyük oynadı. Bu arada bu arada Liverpool'a dört atmış ve Liverpool UEFA Avrupa Ligi'nde yoluna devam ediyor.
Ve lider çıkıyoruz.
İlginç işler.
Evet.
Diğer liderlere bakalım. Şöyle A grubundan başlayalım ve Barcelona bize gelebilir bu arada.
on beş on beş.
Biraz sıkıntı.
Sıkıntı büyük.
Bayern Münih. Valencia en son Fenerbahçe'ye elenmiştik. Neler yaptığını şu videodan <laughs> izleyebilirsiniz. O Lyon çıkamış. Bükreş iyi.
Dinamo Bükreş çok iyi olur.
İyi.
Celtic de iyi olur.
Celtic iyi. Hamburg iyi.
Hamburg iyi.
Arsenal çıkamamış. Anderlecht iyi.
Anderlecht iyi.
Gayet iyi bence.
Şimdi gidip bir Barcelona çekelim.
<laughs> Evet, bir Barcelona çekip geleceğiz biz arkadaşlar. Bakalım. Ve Hamburg çok iyi be.
Hamburg. Almanya deplasmanlarını sever Galatasaray.
Evet.
Galatasaray.
Bu arada Barcelona United bir eğlence çok iyi.
Güzel.
Bayern Münih Roma yine bir eğlence.
Yani çok da bir Real Madrid Bayern Münih.
Valencia Inter gayet iyi. Eşleşmeler çok tatlı. Gerçekten çok tatlı.
Bakalım.
Şöyle bir gol sıralamasına bakalım. Sasa Ilic beş golle üçüncü sırada.
Ya asiste de bakalım yalnız.
Yan, yalnız Lampard'da bir orta saha olmasına rağmen yedi tane atmış.
Yani Sasa Ilic de beş tane attığına göre.
Evet.
O da bir orta saha oyuncusu.
Asist sıralamasında Caruso üç tane.
Borussia.
Sabri ve Hasan Şaş da birer tane.
Sabri Hasan Şaş.
Yani yine yüksek oynuyoruz. Evet. Gruptan çıktık. Umarız videoyu beğenmişsinizdir. Maçlar sizi sarmıştır umuyoruz. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Yusuf, senin ekleyeceğin başka bir şey var mı?
Yani çok zordu. Terler akıttık. Ya özellikle o Liverpool maçı yani bir kalp dayanmaz.
Gerçekten terler akıttık. <laughs> on kişi Liverpool maçı gerçekten kalp dayanmaz izlemeye.
Ama Galatasaray hak etti. Bakalım Hamburg maçında tekrar sizlerle birlikte olacağız. Görüşmek üzere.
Kendinize iyi bakın. Yumer Torzen'le kalın.